Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu aleyke ya Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, Allah lütfederse bugün sizlere Rahmetullah Hayri Baba Hazretleri ile alakalı bilinmesinde fayda gördüğüm bir iki hususu aktarmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi şu. Rahmetullah Hayri Baba Hazretleri çok hassas olduğu, hassasiyet gösterdiği konulardan biri, zikrullah esnasında okunan esmaların okunuş şekline, okunuşuna, yani esmaların tecvid kaidelerine uygun biçimde okunmasına çok özen gösterirler ve buna çok dikkat ederlerdi. Zikrullah esnasında okunan esmaların kurallara uygun biçimde, tecvid kaidelerine uygun biçimde ifade edilmesine, söylenilmesine çok hassasiyet gösterirlerdi. Hatta yer gelip zikrullahı durdurduğu ve doğrusunu kendilerine ilk defa söyleyip bilahare de ihvanlarının tekrar etmesini istedikleri durumlar olurdu. Yani bu konuya verdiği önemin anlaşılması açısından söylüyorum bunu. Zikrullah'ın sonunda okuduğumuz tekbirler var malumunuz. Bu tekbirlerin okunuşu konusunda çok önem verirlerdi ve Diyanet Teşkilatı'nın bunu yanlış okuduğunu söylerdi hep. Itri denen bir musiki uzmanı Segah makamında bunu bestelemişler. bin altı yüz seksenler, bin yedi yüzlü yıllarda bunu bestelemişler. Ondan sonraki süreçte tekbir esas tecvid kurallarına uygun biçimde değil de şimdi Diyanet Teşkilatı'nın da okuduğu gibi ve maalesef o bestelenmiş haline riayet ederek, besteye riayet ederek e, maalesef tabiri caizse güfte unutulmuş ki güfte Arapça tecvid kaidelerine göre okunması gereken bir tekbir. Burada Rahmetullah Hayri Baba Hazretleri rahatsızlığını ifade ederlerdi. Malumunuz şimdi Itri'nin bestelediği şekliyle bir ifade edelim. Yani şu anda Diyanet Teşkilatı'nda yaygın biçimde okunan bu. Yeni yeni bazı e, düzeltmeler görüyorum. Bazı televizyon kanallarında yayınlanan programlarda tekbirin doğru okunduğunu, kurallarına Hayri Baba Hazretleri'nin arz ettiği gibi kurallarına uygun okunduğunu görüyorum, duyuyorum. Ama ağırlıklı kesim hala bu devam etmekte. O da şu, Itri'nin bestelediği şekil nedir?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Burada hatayı muhtemelen yakaladınız. Yani olmaması gereken şeyin ne olduğunu siz de e, tahmin ediyorum, tespit ettiniz. Burada bir kere Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, huvallah, La ilahe illallah, huvallahu Ekber. Yani La ilahe illallah sonundaki Allah isminin hü harfi, hü mükerrer söyleniyor. La ilahe illallah, huvallahu ekber. Bir de vallahu ekber derken bir de huvallahu ekber diye mükerreren o ifade ediliyor. Yani ne yazılışında ne okunuşunda Arapça kurallara uygun bir okunuş tarzı değil. Rahmetullah Hayri Baba Hazretleri'nin rahatsız olduğu konu buydu. Yani söylenmesi gereken doğru şekil neydi Hayri Baba Hazretleri'nin arz ettiği? Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Vallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Yani tekbirin La ilahe illallah derken sonundaki ismi celalin H harfinin mükerrer kullanılmasına muhalifti. Bunu inşallah anlatabildim. Ben öyle Arapça bilen bir kardeşiniz değilim. Sadece Hayri Baba'dan duyduğumu size ifade etmeye çalıştım. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah ve o dört elif miktarı çekilmesi gereken bir hü'nün üçünü yutuyoruz, belki son birini e, Vallahu Ekber'in başına koyuyoruz. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Vallahu Ekber. Orada İsmi Celal'in H harfinin mükerrer kullanılması, yani Hayri Baba Hazretleri'nin buna muhalefetini sizlere arz ediyorum. Doğru biçimde okunması hususunda da dergahımıza da aslında bir çalışma yapmıştık. Kayseri dergahımıza da bununla ilgili bir çalışma yapmıştık ve büyük ölçüde de düzelmişti elhamdülillah. Hala noksan böyle hatalı okuyanlar olmakla birlikte ağırlıklı bir biçimde bu tekbir okunmasının düzeltildiğini biliyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
İkinci bir konu yine benzer şekilde Diyanet Teşkilatı'nda yaygın biçimde, burada teşkilatı değil, biz camilerde Diyanet Teşkilatı'nın mensuplarını karşımızda görüyoruz ve dualarda vesaire tüm sonuçta bu dini hizmetleri yürüten Diyanet Teşkilatı. Yani burada nüfus memurluğunu mu suçlayalım, tapu müdürlüğünü mü suçlayalım? Burada bir hata var. Bunun muhatabı neticede Diyanet İşleri Teşkilatı. Bunun doğrusunun yapılması lazım. Yine ikinci söyleyeceğim konuda yine Hayri Baba Hazretleri'nin muhalefet ettiği konulardan birisi de dua konusu. Malumlarınız müminler, Müslümanlar bir takım hediyeler hazırlarlar, hediye paketleri hazırlarlar. Bizler de dergahımızda bunu yapıyoruz. İşte hatimler okunur, yasinler okunur, tevhidler, salavatlar okunur. Bunlar hediye edilir Resulullah Efendimiz'den başlayarak. Diyanet Teşkilatı'nın yaptığı hata ve Baba Hazretleri'nin muhalefet ettiği konu şuydu. Derdi ki, evladım hediye ediyoruz. Nedir? Resulullah Efendimiz'in ruhuna hediye ettim. Pence âlâ abanın ruhuna hediye ettim. Kâr yâri güzin efendilerimizin ruhuna hediye ettim. Vesaire. Her bir isim saydıktan sonra e, ne yapıyor? Hediye ettim cümlesini kullanıyor. Halbuki biz dergahlarımızda elhamdülillah bunu biz düzelttik. Biz doğrusunu yapıyorduk. E, tüm isimleri say Resulullah Efendimiz'den itibaren son sayacağımız isme kadar sayıyoruz. Sonunda da diyoruz ki hediye hibe ettim. En sonunda söylüyoruz. Yani bir isim sayıyoruz, virgül koyuyoruz. İkinci bir ismi sayıyoruz, virgül koyuyoruz. Üçüncü, dördüncü, en sonunda da hediye ettim diyoruz. Yani öyle bağ, hediye ettimle bağlıyoruz. Ama şu anda yaygın biçimde kullanılan nedir? Efendim ben şuna hediye ettim. Ondan sonra ikinci şuna hediye ettim. Rahmetullah Hayri Baba Hazretleri buna muhalefet ederlerdi. Hatta şu örneği verirlerdi. Evladım düşün ki derdi, elinde bir sepet incir hediye getirdin. Bir kalabalık cemaat oturuyor bir yerde. Elindeki sepeti birinci sıradaki insana dedin ki bunu sana hediye ettim. Sonra ha, olmadı, elinden aldın ikinciye, yok sana hediye ettim. Onu aldın tekrar üçüncüye sana hediye ettim. Dördüncü, beşinci herkese sepeti. Birinciye hediye ediyorsun, elinden alıp ikinciye hediye ediyorsun. Oradan vazgeçiyorsun, ondan alıp dördüncüye hediye ediyorsun. Böyle nasıl ki bu olayda adab-ı muaşeret açısından bir hata varsa, bir yanlış varsa aynı şekilde manevi alemde de bu hediye sisteminin böyle olması, yani bu yapılan gibi değil, bizim yaptığımız gibi olması gerektiğine işaret ederlerdi. Buradan da üzüntülerini beyan ederlerdi. Evladım bunun doğrusu hepsini sayıp sonunda hediye ettim demektir derdi.
Ne yapar? Götürür sepeti ortaya koyarsınız. Bunu hepinize hediye ettim dersiniz. Doğrusu bu. Herkes içinden birer tane alır. Doğrusu bu. Yani Rahmetullahi Hayri Baba Hazretleri'nin hassasiyet gösterdiği konuyu sizlere arz etmiş oldum efendim. Yine kardeşlerim bu videoda da bunun yer almasını istiyorum. Yine Hayri Baba Hazretleri'nin Yaşar Baba Hazretleri'ne not ettirdiği ve Yaşar Baba Hazretleri'ne bana yazdırdığı bir bilgi var ki o da elimde duruyor. Onu da sizlere arz etmek istiyorum. O da şu: malum alilerin Hayri Baba Hazretleri'nin Trabzon Akçaabat'ta kabirleri var ve bizim bildiğimiz üç yerde de e, Kayseri Yeşilhisar, Malatya ve Çankırı'da makamları var. Ankara'da da Oğlum mevkiinde de bir makamın yapıldığına dair bir bilgi var. Ben orayı görmüş değilim. İşte Rahmetullahi Hayri Baba Hazretleri'nin kendi kabirlerine yani merkadine yazılıp asılması gereken metninde kendine Yaşar Baba Hazretleri'nin not ettirildiğini ifade etmişlerdi. Bana Yaşar Baba Hazretleri'nin yazdırdığı bilgiyi sizlere okumak istiyorum. Sizler de zaten göreceksiniz şimdi. Aynen şunu istemiş Yaşar Baba Hazretleri'nden. Hayatında şeyhi tarafından Kutbul Aktaplık vazifesini devralan Sahibüzzaman Malatyalı Koca Vaizoğullarından Hacı Mustafa Hayri Baba. Böylesi bir zatı ziyaret etmek sebebi mağfirete sebep olacağı tevatüren sabittir. Bu yüce vazifeyi elli sene idare etmiştir. Bu hususta tereddüt edenler rabıta veya istihare etmek suretiyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenebilirler diye merkadına asılması gereken metni bize böyle yazdırmışlardı. Daha sonra bu metin biraz daha genişletilerek e, şimdiki makamlarına e, asılmıştı. Kabirlerinde bu metnin olup olmadığını ben bilmiyorum. Ama üç makamına da acizane kardeşiniz bu metni, Yaşar Baba Hazretleri'nin son şeklini verdiği metni biz yazdırıp göndermiştik Malatya'ya ve Çankırı'ya. Zaten Yeşilhisar'dakinde kendimiz bizatihi orada monte ettik yerine. Rabbim Zülcelal Hazretleri rızasından ayırmasın. Rabbim ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Rabbim Zülcelal Hazretleri bildikleriyle amel işleyen ve rızasını tahsil eden kullarından eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.